Zihninin en karanlık koridorlarında bir fısıltı dolaşıyor. Gecenin sessizliğinde bir hayalet gibi. Onun yüzü beliriyor. Neden o? Neden hala o? Sana kaba davranmadı. Seni aldatmadı. Bağırmadı, hakaret etmedi. Hayır. O çok daha kötüsünü yaptı. O seni yok saydı. Bu, her kadının bilinçaltında yatan o en derin korkunun kilidini açan anahtar. Görülmek, anlaşılmak ve sonra aniden bir hiç olmak. İşte bu, egoyu çökerten o tek erkek davranışı. Her şey bir ayna ile başlar. Ama bu sıradan bir ayna değildir. Bu, onun gözleridir. O gözlerde kendini hiç görmediğin kadar mükemmel, hiç olmadığın kadar anlaşılmış görürsün. Sadece güzelliğini değil, zekanı över. Sadece başarılarını değil, korkularını anlar. Seninle kimsenin konuşmadığı gibi konuşur. Ruhunun derinliklerine dokunan kelimeler fısıldar. Seni bir kaidenin üzerine yerleştirir. Mermerden, fil dişinden bir kaide. Orada, dünyanın geri kalanından yukarıda, sadece onun hayran bakışlarının altında durursun. Egon bu ilgiyle beslenir, büyür, parlar. Kendine olan güvenin, onun sana olan hayranlığıyla perçinlenir. Zayıf noktaların onun anlayışıyla kapanır. Mükemmelsin. Çünkü o sana mükemmel olduğunu söylüyor. Ve sonra bir şey değişir. Bir anda değil, yavaş yavaş, bir zehir gibi. Mesajlarına saatler sonra cevap gelir. Tek kelimelik, soğuk cevaplar. Aramaların cevapsız kalır. O derin sohbetler yerini rahatsız edici bir sessizliğe bırakır. Aynası, yani gözleri artık seni yansıtmaz. Baktığında gördüğün tek şey boşluktur. Soğuk, kayıtsız bir boşluk. Panik başlar. Ne yaptım? Yanlış bir şey mi söyledim? Onu sıktım mı? Yeterince iyi değil miyim? Kaide sallanmaya başlar. Ayaklarının altındaki zemin çatlar. Dünyanın en tepesindeyken şimdi bir hiçliğin kenarında duruyorsun. Bu bir tesadüf değil. Bu, psikolojinin en karanlık sanatlarından biri. Buna aralıklı pekiştirme denir. Kumarbazı makineye bağlayan, avı avcıya çeken ilkel bir mekanizma. Önce sürekli ve tutarlı bir ödül verir. İlgi, hayranlık, onay. Beyninde dopamin selleri oluşturur. Seni bu hisse bağımlı hale getirir. Sonra ödülü aniden ve düzensiz bir şekilde geri çeker. Beynin o ilk yoğun hazzı yeniden yaşamak için çaresizce çırpınır. Bu, belirsizliğin yarattığı bir takıntıdır. Artık onu istemiyorsun. Ona ihtiyaç duyuyorsun. Onun onayı, nefes almak gibi bir gereklilik haline gelir. Ego aç bırakılmıştır ve şimdi hayatta kalmak için yalvarmaktadır. İşte o tek erkek davranışı budur.
Seçici ilgisizlik. Önce seni evreninin merkezi yapar, sonra yörüngesinden çıkarıp soğuk boşluğa fırlatır. Bu bir saldırı değildir. Bu bir boşluk yaratmadır. Ve insan zihni boşluktan nefret eder. O boşluğu doldurmak için her şeyi yapar. O boşluğu kendi şüphelerinle, kendi korkularınla, kendi kendini suçlamalarınla doldurursun. O sana işkence etmez. O, senin kendi kendine işkence etmen için mükemmel sahneyi kurar. Elara'yı düşün. Başarılı bir mimar. Zeki, esprili, kendine güvenen bir kadın. Kendi kaidesini kendi inşa etmiş biri. Sonra Silas'la tanıştı. Silas bir sanat tarihçisiydi. Sessiz, gözlemci. Konuştuğunda kelimeleri bir heykeltıraşın keskisi gibiydi. Hassas ve şekil verici. Silas, Elara'nın binalarından değil, o binaların ardındaki hayallerden bahsetti. Başarılarından değil, o başarıların ardındaki mücadeleden. Elara, hayatında ilk kez tamamen görülmüş hissetti. Onunla geçirdiği üç ay bir ömre bedeldi. Elara'nın kendine olan güveni, Silas'ın onayının ateşiyle daha da parladı. Kendi inşa ettiği kaide artık Silas'ın hayranlığıyla süslenmişti. Ve sonra Silas geri çekildi. Kavga yok, açıklama yok. Sadece bir fısıltı kadar hafif bir uzaklaşma, bir e-postaya verilmeyen bir cevap, iptal edilen bir buluşma. Elara'nın dünyası çöktü. Artık binalarının güzelliğini göremiyordu. Sadece Silas'ın görmediği kusurları düşünüyordu. Zekası bir yüktü, esprileri yavan. Her şey anlamsızdı. Silas onun egosunu kırmamıştı. Silas, Elara'nın egosunu beslediği kaynağı kesmişti. Ve Elara, o kaynak olmadan kendi değerini hatırlayamaz hale gelmişti. İşte ifşa anı. Bu seninle ilgili değil. Bu hiçbir zaman seninle ilgili olmadı. Bu kontrolle ilgili. Birinin zihninde bu kadar yer kaplayabilme gücüyle ilgili. O senin zayıflığını kullanmadı. O kendi yarattığı bir zayıflığı kullandı. Seni yükseltip sonra o yüksekliği sana karşı bir silaha dönüştürdü. Düştüğünde canın daha çok yansın diye. Bu davranışın gücü sessizliğinde yatar. Seni suçlayacak bir şey bırakmaz. Kavga edecek bir neden vermez. Seni sadece kendi zihninin labirentinde bir çıkış yolu arayan bir mahkum olarak bırakır. Peki, bu labirentten nasıl çıkılır? Bu psikolojik oyunu nasıl kazanırsın? Cevap, oyunu oynamayı reddetmekte. Anladığın an, özgürleştiğin andır. Onun ilgisizliğinin senin değerinle bir ilgisi olmadığını anladığın an. Bunun bir manipülasyon taktiği, bir güç gösterisi olduğunu anladığın an. Boşluğu onun onayıyla doldurmaya çalışmaktan vazgeç. O boşluğu kendi öz değerinle, kendi şefkatinle doldur. Kendi kaideni yeniden inşa et. Ama bu sefer kimsenin süslemesine izin verme. Aynayı ondan geri al. Kendi değerini görmek için başka birinin gözlerine bakma ihtiyacı duyma. Kendi yansımanla barış, kusurlarınla, korkularınla, tüm gerçekliğinle. Her kadının zayıf noktası dışarıdan gelen onaya olan bağımlılığıdır. Ve onu çökerten tek erkek davranışı bu onayı bir silah olarak kullanandır. Ama en büyük zayıflığın anlaşıldığında en büyük gücün haline gelir. Çünkü artık oyunu biliyorsun ve kurallarını bildiğin bir oyunu kaybetmezsin.